Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün Elçilerin İşleri 16. bölümünü okuyoruz. Pavlus'la Barnaba anlaşmazlık sonucu ayrıldıktan sonra Barnaba başka bir yere, Pavlus ve Silas başka bir yere hizmete devam ettiler. 16. bölümde Timoteos Pavlus'la Silas'a katılıyor ve sonra Pavlus'un Makedonya ile ilgili bir görümü var. Sonra Lidya'nın iman etmesi ve Pavlus'la Silas'ın hapse düşüp hapiste geçen bir olay anlatılıyor. Rab bugün bu sözlerle yüreklerimize dokunsun ve bize yeni bir şeyler öğretsin diyorum. Pavlus Derbe ve Listra'ya da uğradı. Listra'da Timoteos adında bir İsa öğrencisi vardı. Annesi imanlı bir Yahudi, babası ise Grek'ti. Listra ve Konya'daki kardeşler ondan övgüyle söz ediyorlardı. Timoteos'u kendisiyle birlikte götürmek isteyen Pavlus, oralarda bulunan Yahudiler yüzünden onu sünnet ettirdi. Çünkü hepsi babasının Grek olduğunu biliyordu. Kent kent dolaşarak Yeruşalim'deki elçilerle ihtiyarların aldığı kararları imanlılara iletiyor, bunlara uymalarını istiyorlardı. Böylelikle toplulukların imanı güçleniyor ve sayıları günden güne artıyordu. <clears throat> Kutsal Ruh'un Tanrı sözünü Asya ilinde yaymalarını engellemesi üzerine Pavlus'la arkadaşları Frigya ve Galatya bölgesinden geçtiler. Misya sınırına geldiklerinde Bitinya bölgesine geçmek istediler. Ama İsa'nın ruhu onlara izin vermedi. Bunun üzerine Misya'dan geçip Troas kentine gittiler. O gece Pavlus bir görüm gördü. Önünde Makedonyalı bir adam durmuş, ona yalvarıyordu. Makedonya'ya geçip bize yardım et diyordu. Pavlus'un gördüğü bu görümden sonra hemen Makedonya'ya gitmenin bir yolunu aradık. Çünkü Tanrı'nın bizi müjdeyi oradakilere duyurmaya çağırdığı sonucuna varmıştık. Troas'tan denize açılıp doğru Semadirek adasına, ertesi günde Neapolis'e gittik. Oradan da Filipi'ye geçtik. Burası bir Roma yerleşim merkezi ve Makedonya'nın o bölgesinde önemli bir kentti. Birkaç gün bu kentte kaldık. Şabat günü kent kapısından çıkıp ırmak kıyısına gittik. Orada bir dua yeri olacağını düşünüyorduk. Oturduk, orada toplanmış kadınlarla konuşmaya başladık.
Bizi dinleyenler arasında Tiyatira kentinden Lidya adında bir kadın vardı. Mor kumaş ticareti yapan Lidya, Tanrı'ya tapan biriydi. Pavlus'un söylediklerine kulak vermesi için Rab onun yüreğini açtı. Lidya, ev halkıyla birlikte vaftiz olduktan sonra bizi evine çağırdı. Beni Rabbin bir imanlısı kabul ediyorsanız gelin evimde kalın dedi ve bizi razı etti. Bir gün biz dua yerine giderken karşımıza falcılık ruhuna tutulmuş köle bir kız çıktı. Bu kız gelecekten haber vererek efendilerine bir hayli kazanç sağlıyordu. Pavlus'u ve bizleri izleyerek bu adamlar Yüce Tanrı'nın kullarıdır, size kurtuluş yolunu bildiriyorlar diye bağırıp durdu. Ve günlerce sürdürdü bunu. Sonunda bundan çok rahatsız olan Pavlus arkasına dönerek ruha, İsa Mesih'in adıyla bu kızın içinden çıkmanı buyuruyorum dedi. Ruh hemen kızın içinden çıktı. Kızın efendileri kazanç umutlarının yok olduğunu görünce Pavlus'la Silas'ı yakalayıp çarşı meydanına yetkililerin önüne çıkardı, sürüklediler. Onları yargıçların karşısına çıkartarak bu adamlar Yahudidir dediler. Kentimizi alt üst ettiler. Biz Romalılar için benimsenmesi ve uygulanması yasak bir takım töreler yayıyorlar. Halk da Pavlus'la Silas'a yapılan saldırıya katıldı. Yargıçlar onların giysilerini yırtıp sıyırarak değnekle dövülmeleri için buyruk verdi. Onları iyice dövdürdükten sonra hapse attılar. Zindancıya onları sıkı güvenlik altında tutmasını buyurdular. Buyruğu alan zindancı onları hapishanenin iç bölmesine atarak ayaklarını tomruğa vurdu. Gece yarısına doğru Pavlus'la Silas dua ediyor, Tanrı'yı ilahilerle yüceltiyorlardı. Öbür tutuklular da onları dinliyordu. Birdenbire öyle şiddetli bir deprem oldu ki tutuk evi temelden sarsıldı. Bir anda bütün kapılar açıldı, herkesin zincirleri çözüldü. Zindancı uyandı. Zindan kapılarını açık görünce kılıcını çekip canına kıymak istedi. Çünkü tutukluların kaçtığını sanmıştı. Ama Pavlus yüksek sesle canına kıyma, hepimiz buradayız diye seslendi. Zindancı ışık getirtip içeri daldı, titreyerek Pavlus'la Silas'ın önünde yere kapandı. Onları dışarı çıkararak efendiler, kurtulmak için ne yapmam gerekir diye sordu. Onlar, Rab İsa'ya iman et, sen de ev halkında kurtulursunuz dediler. Sonra kendisine ve ev halkının hepsine Rabbin sözünü bildirdiler.
Gecenin o saatinde zindancı onları götürüp yaralarını yıkadı. Sonra hem kendisi hem ev halkı hemen vaftiz oldu. Pavlus da Silas'ı evine götürerek sofra kurdu. Tanrı'ya inanmak onu ve evdekilerin hepsini sevince boğmuştu. Gün doğunca yargıçlar görevlileri göndererek o adamları serbest bırak dediler. Zindancı bu sözleri Pavlus'a iletti. Yargıçlar serbest bırakılmanız için haber gönderdi. Şimdi çıkabilirsiniz, esenlikle gidin dedi. Ama Pavlus görevlilere şöyle dedi. Roma vatandaşı olduğumuz halde bizi yargılamadan herkesin önünde dövüp hapse attılar. Şimdi bizi gizlice mi kovacaklar? Olmaz böyle şey. Kendileri gelsinler, bizi alıp çıkarsınlar. Görevliler bu sözleri yargıçlara iletti. Yargıçlar Pavlus'la Silas'ın Roma vatandaşı olduğunu duyunca korktular. Gelip özür dilediler. Sonra onları dışarı çıkararak kentten ayrılmalarını rica ettiler. Pavlus'la Silas zindandan çıkınca Lidya'nın evine gittiler. Kardeşlerle görüşüp onları yüreklendirdikten sonra oradan ayrıldılar. Evet, hapse düştüler. Pavlus ve Silas tomruğa vuruldu. Tabii ki bugünkü hapis gibi değil. Bayağı bir zindan. Zincirlerle bağlı. Ama Pavlus'u görüyoruz ki Pavlus ve Silas burada yakınmak yerine ne yapıyorlar? Sürekli dua ediyorlar. Rabbin adını yüceltiyorlar. İlahiler söylüyorlar ve diğer tutuklular da onlara katılıyor. Yani o zindanda bile Rabbin adını yüceltiyorlar ve Rabbin adı diğer tutuklularla beraber bütün zindandaki o kişilerin ilahileriyle yücelmiş oluyor. Ve bunun sonucu Rab onlarla ne yapıyor? Zindanın bir depremle bütün zincirleri çözülüyor. Sonra ne diyor? Onları gözetmenlik eden gardiyan, zindancı getirip baktı ve sonra onları bütün tutukluların kaçtığını duyunca korktu ve kendi canına kıymak istedi. Çünkü bu sorumluluk büyük bir sorumluluktu ve zaten kendisi canına kıymasa herhalde amirleri onun canına kıyacaktı tutuklulara sahip çıkamadığı için. Ama sonra geldi, onların kaçmadığını görünce ne dedi? Efendiler, kurtulmak için ne yapmalıyım? Oysa bu sözü söylemesi gereken kişiler tutuklu olan kişiler değil midir? Tutukluları tutan, gözetmenlik eden, gözcülük eden, gardiyan, zindancı kurtulmak için ne yapmalıyım diyor. Evet kardeşler, Onlar ne dedi? Rab İsa'ya iman et, sen de ev halkında kurtulursunuz. Gerçekten tutuklu muyuz? Özgür müyüz? Tutuklu musunuz? Özgür müsünüz? Gerçek tutuklu kim? Gerçek özgür kim? Burada bunu görebilirsiniz. Eğer hayatlarınızda tutuklu kaldığınız herhangi bir şey varsa aynı şekilde bugün sizi Rab İsa özgür bırakabilir. Neye tutuklusunuz? Paraya, mala, mülke, şöhrete, uyuşturucuya, alkole vesaire vesaire hayatınızda, hayatınızda sizi tutuklu tutan, sizin özgürlüğünüze engel olan ne varsa bugün Rab İsa'ya sizi özgür bırakacağına iman et, kurtulacaksın. Rab sizi özgür bıraksın, lütfunda tutsun ve gerçekten, gerçekten o orada görünen o kişi gibi, Lidya gibi örneğin mesela Lidya gibi gerçek sözü anlayıp Tanrı'nın lütfuna erişmeniz için Rab size bugün dokunsun. İsa'nın ruhu onları yönlendirdi. İsa'nın ruhu sizleri bugün kurtarsın. Hayattaki sıkıntılarınızdan, tutuklu bulunduğunuz her şeyden sizi özgür bıraksın. Gerçek özgürlük Tanrı'nın huzurunda. Tanrı'nın huzuruna İsa Mesih'in aracılığıyla bugün Rab sizi davet ediyor. Gelin özgürlüğünüzü yaşayın. Rab sizi bereketlesin. Sevgisinde, lütfunda tutsun, sizi bol bereketlesin. Amin.